Arkadaşlar, bugün Konya ili Sille mahallesindeyiz. Burası kilise olarak geçiyor. Tarihi yansıtıyor. İçeri girdiğimizde Sıhhiye kalemi masasının bulunduğu, daha sonra o çağlara ait bir piyano. Bugün günlerden pazar olması nedeniyle buranın yoğun olduğu, Sille Mahallesi'nde bu kilisenin mevcut olduğu, vatandaşlar tarafından buranın ziyaret edildiği, gördüğünüz gibi tarih halen duruyor burada. Bu kısım despot koltuğu olarak geçiyor. Üstteki kabartmalar, yazılar hala rengini koruyor, muhafaza ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası kiliselerde, ayinlerde kullanılan masa, altar olarak geçiyor. 19. yüzyıla ait. Halkın bulunduğu naos, kutsal alanı olarak kabul eden ikonostasis. Rumlar bildiğiniz gibi burada zamanında varlık göstermiş Sille mahallesinde. Kabartmalar, motifler halen güzel. Paskalya zamanında kutsal ekmeğin dağıtımı törenlerinde kullanılan litürjik element kiboryum olarak geçiyor. Burası da gördüğünüz gibi ışık tersten geliyor şu an. Işığı düzeltelim. Bu kısımda ambon olarak geçiyor. Kiliselerde diyakon tarafından İncil'in okunduğu yer. Yüksek camilerde bildiğimiz gibi minber olarak aynı mantıkla yapılmış.